Günlük hayatımızda karşımıza çıkan yüzde iki oranında borderline kişilik bozukluğu, yani sınırda kişilik bozukluğuna rastlayabiliyoruz. İnsanların bilinçlenmesini sağlamak için hazırlamış olduğum bu yayınımda sizlere bu kişilik bozukluğundan biraz bahsedeyim. Asla yalnız kalmaya katlanamazlar. Diğer insanlarla ilişkileri oldukça çalkantılı olur. Bu kişiler kendilerini sevmezler. Kim oldukları ile ilgili kararlı bir algıyı sürdürmekte zorlanırlar. Oyuncaklarla oynayan çocuğun annesi ona sevgi gösterirken ertesi gün oyuncakları dağıttın diye kızabiliyor. Dünya tehlikeli, insanlar kötü niyetli şeklinde birçok düşünce. Genellikle terapiye ilişki sorunları nedeniyle başvururlar zaten. Sınırda kişilik bozukluğu olan bu kişiler her zaman bir bunalım içindedirler. Hep bir kriz yaşıyorlardır. Gerçeği değerlendirmelerinin bozulduğu, gelip geçici dönemleri olabilir. Bu belirtiler paranoyalardan da oluşabilir. Ayrıca kendilerine zarar veren davranışları çoktur. İntihar gibi. Asla yalnız kalmaya katlanamazlar. Diğer insanlarla ilişkileri oldukça çalkantılı olur. Özellikle de ilişkilerinin onları terk edeceğini düşündükleri için karşı tarafa aşırı bağlılık gösterirler. Bir terk edilme durumu olmadığında da kişi bunu zihninde varmış gibi yaşayabiliyor. İlişkilerinde karşı tarafı gözünde çok büyütmesi ve yerin dibine sokması gibi tutarsız davranışları ile meşhurdur. Bu kişiler çok kolay öfkelenebiliyor maalesef. Özellikle para ve cinsellik konusunda dürtüsel davranışları çoktur. Tıkanırcasına yemek yemek ya da madde kullanımı çok sık rastlanan özellikleri arasındadır. Genellikle karşımıza çıkan borderline danışanlarımızda başka bir psikiyatrik tanıya da oldukça fazla rastlıyoruz. Hatta bu kişilerin ailelerinde de duygu durum bozuklukları sık rastladığımız bir durum. Çok önemlidir ki annede olan bu durum çocuğunda da görülebiliyor. Değerli misafirlerim, sınırda kişilik bozukluğunda en sık rastlanılan durumsa kendilerini sürekli olarak boşlukta hissetmeleri durumudur. Bu kişiler kendilerini sevmezler. Kim oldukları ile ilgili kararlı bir algıyı sürdürmekte zorlanırlar. Yaşamı sendeleyerek yaşarlar. Bir çocuk gibi gelip geçen ilgi istekleri vardır mesela. Amaçsızdırlar ve bu durum yeteneklerini değerlendirememelerini sağlar maalesef. Başkalarına aşırı bağımlı olmaları yalnız kalmama durumlarının savunmasıdır aslında. Hele ilişkilerde. Ayrılıklar onları aşırı incitir. Özellikle de bağımlı oldukları kişilerin kendileri hakkında iyi düşünmediklerine inanırlar. Suçluluk duygusunu yoğun yaşarlar. Kızgınlıklarını göstermek yerine kendilerini kınayıp aşağılarlar. E bir de üstüne suçluluk ve değersizlik hissederler. Bu belirtiler yaşanılan toplumun kodlarına göre değişiklik gösterebiliyor. Görülme sıklığı da aynı şekilde. Kişiden kişiye fark edebiliyor.
Peki ne oldu da böyle bir bozukluk gelişti? Değerli misafirlerim, maalesef yine çocukluk dönemi diyoruz. Çocukluk döneminde ayrışma, bireyselleşme evresinde yetersizlik yaşamışlardır. Özellikle de ilk üç yılda annenin çocuğa davranışları çok önemli. Beynin yüzde sekseninin tamamlandığı bu dönemlerde çocuklara tutarsız davranışlar sergilendiğinde çocuk durumu analiz edemeyeceği için, çünkü henüz gelişmediğinden analiz yeteneği yok, durumu anlamlandıramayacaktır. Hemen örneklendirelim. Oyuncaklarla oynayan çocuğun annesi ona sevgi gösterirken ertesi gün oyuncakları dağıttın diye kızabiliyor. Çocuksa acaba oyuncaklarla oynamak iyi mi, kötü mü diye anlamlandıramıyor. Böylece çocuk bölünür, iyi anne ve kötü anne tanımını benimser. İki kişi vardır onun için artık. İyi anne geldiğinde iyi hisseden, kötü anne geldiğinde de kötü hisseden. İkisini de aynı kendilikte tutamaz bir bebek. O yüzden iyiyi kötüyü ayrıştırarak sınır oluşturur. Alışkanlık olan bu durum zamanla iyi kötü arasında gidip gelen ruhsal yapının temelidir. Yani çocuğa tutarsız davranmak ve ona problemleri yansıtmak çocuğun gelişimsel duraksama yaşamasına neden olabilir. Bu durumsa ergenlikten sonra borderline kişilik bozukluğu olarak karşımıza çıkabiliyor. Değerli misafirlerim, gördüğünüz üzere kişi için oldukça zor olan bu durumun tedavisi için uzun bir psikoterapi şart. Çünkü yerleşik düşünceleri mevcut. Örneğin güçsüzüm, savunmasızım, kırılganım, yapımdan ötürü kabul edilebilir bir insan değilim. Dünya tehlikeli, insanlar kötü niyetli şeklinde birçok düşünce. Genellikle terapiye ilişki sorunları nedeniyle başvururlar zaten. Bu şekilde düşünen birinin destek almadan hayatına devam etmesi ancak ve ancak ikili ilişkilerinde sürekli sorun yaşaması anlamına gelir. Ki intihar düşünceleri ve kendine olan kızgınlık, suçluluk içeren düşünceler de kendine olan zararın örnekleridir. Güvenilmez bir dünyada çaresiz hissetmek duygusuyla baş edemeyen sınırda kişilik bozukluğu uçlarda yaşar. Tedavisinin mümkün olduğunu bildiğimiz bu psikolojik problemin çözümü bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana yapılan çalışmalar ile onanmıştır. İlaç ile değil, psikoterapi ile çözüm mevcut. Ve son olarak unutulmamalıdır ki borderline kişilik bozukluğu olan kişilerin tutarsız davranışları ile yüzleşmeye ihtiyacı var. Sabırlı olup sürecin sonuna kadar yüzleştiğiniz nice farkındalık içeren seanslara.